Ah, artık beni bırak. Ne? Artık beni lütfen bırak. Lütfen ciddiyim. Kesme. Ezik. Seni yeni moda testeremle öldüreceğim. Evet. Ölüm vakti, kesme. Aa, hayır. Aa, hey, kim yaptı onu? Babamı rahat bırak. Oğlum. Lütfen beni bırak. Çöz ipleri. Canım cidden çok acıyor. Baba seni kurtaracağım. Önce bir ben onun icabına bakayım. Cidden sinirlendim. Sen hayırdır oğlum? Tamam abi, bana bir şey yapma. Böyle adam ol. Bir daha da benim babama sataşma. Tamam abi. Sen asıl yaşama bile. Sana o yetmez. Öl. Öl sen. Oh, lütfen. Kı. Oğlum beni çöz. Lütfen beni kurtar oğlum. Oh. Oğlum. Sağ ol beni kurtardığın için. Evet baba. İyi ki yanıma şu çakıyı almışım vallahi. Kurtardım seni. Baba. Evet. Şimdi ben domates adam üretmenin sırrını buldum. Zombi alıyoruz. Dur. Saldırma moduna girme. Tamam, affedersin. Öyle alışmışım. Ee, iyileştirici yine ister misin? Tamam. Sağ ol. Evet, nerede kalmıştık? Zombiyi alacağız. Öncelikle kırmızı iğneye basacağız. Kafasına basalım. Ensesine denk geldi. Bir de siyah siyah basacağız. <coughs> Baba ölme. Aa, yine battı. Oğlum ölüyorum. Baba sen ölmeyeceksin. Senaryoda öyle yazmıyor. Doğru ya. Hop. Şunu batırıyoruz. Al iyileştirici yine.
Ee, ondan sonra iskeletis. Hop hop. Dıbıdı dıb oh. Dört tane domates adam olduk, evet. Yes. Dört tane aldık. Baba gördün mü işte? Böyle yapılıyor. Kanka var ya, öyle bir saçmalık var. Hmm, tamam. Madem öyle bir saçmalık var. Domates saçmalığımış. Kessinler seslerini. Hadi. Nerede o bombam benim? O şapka. Patlat.
Mutant tavşan.
He. Oh. İşte bu. Kankamı patlattı. Kankamı öldüren kişi sensin demek. Şimdi sen göreceksin. Şimdi gel buraya, ağzını burnunu kıracağım. Zaten yaşlı başlı bir tipsin. Yaşlı başlı bir tip mi? Sen bir de kendine bak. Iska ezik. Sen kime ezik diyorsun lan? Oh. Ee, tamam kanka. Artık tamamen öldüğüne eminim. Evet. O yaptığından yapacağım. Hayır. Yapma. O ne? Oh. Yapma. Yapma. O iğneyi bana batırma. Lütfen. Kes. Kes sesini. Ol. O. K.
Evet, zaten ona işlemiyormuş.
Küçük mutant. Se hey sen nesin?
E, ben bir tane domates adamın babasıyım. Ne? O zaman al bakalım. Oh, kes lan bebe. Allah, videoyu durduramadım.
Beni bırak. Bana ne yapıyorsun? Bırak dedim beni. Çok sinirliyim.
Ne yapayım? Al. Deli. Hemen iyileştiriciyle batırayım. Oğlum bu arama sıkıştı. Heh. Adam ol böyle. Oy, of. Deli örümcek. Hop. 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 Zincirle zincirle bağla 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 bağla.
Küçücük bir böceğe. Bunu nasıl yaparsın?
Adam ol. Şimdi domates adamlar üzerinde. İskeletler senin üzerine dövecek. Ya bunu mu diyorsun? Evet, küçük deli bir şey. Ya saçmalıyorsun. Bunun neyi delidir? Ya video dursun. Hem. Şimdi biz bunu buraya kilitledim, tamam mı? Tamam. Onu burada izleriz. Dünyanın en büyük ağacı.
Kı.
Ne? Kafesi açıldı bunun. Hemen kapat kapat. Bu sefer ne mi yapacağım? Seni öncelikle şuraya bağlayacağım.
Aa, bırak beni, bırak beni, bırak beni.
Ondan sonra gideceğim. Sana şu şunları da kilitleyeceğim. Hadi görelim bakalım. Kurtulacağım mı oradan?
Bırak beni, bırak. Bak ağzını burnunu kırarım.
Kes lan. Hadi dövüşelim lan. Ay, kolumu çıkardı deli. Ay, bırak beni. Oo. Bu mutant bir şey. O.
Hey bak sinirliyim. Bırak beni.
Sen mi? Oh, oh. Tamam tamam abi.
Aa, bırak beni bak. Ağzını burnunu. Ah. Hayır. Ah. Şu kilit. Oo. Ee, nefret ediyorum şu kilitten. Ah. Ve senden.
<laughs> Av yemek. Yemek.
Hayır, hayır kurtar beni. Ah. Ne haber bebek?
Ee,
Ah, kurtuluyorum.
hey. Böyle ölürsün. <laughs> Nasıl yedim ama? Tadı da çok güzeldi. Kusma be adam.